Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, New Holland bayideyiz. Yozgat Akdağ Madeni'nde. E, Melih Şahbazlar'ın, Melih Yılmazlar'ın oradayız. Bugün e, öyle geçiyorduk. Mustafa Oynalan kardeşim kamerada. Dedik bir şu New Holland'lara bir bakalım. Yeni New Holland'lar gelmiş. E, yetmiş beş, elli, elli beş işte vesaire. Hani bir e, T M R serisi şeyi çıktı, e, olayı. Onu bir sizlerle birlikte bir inceleyelim dedim. Özellikle de burada e, yetmiş beş var T M R olarak. Önden şöyle başlayalım arkadaşlar. Yani direkt içine motor aksamına bilmem şuydu buydu işte torkuydu vırtıydı zırtıydı kafanızı karıştırmayacağım. O benim çok çok dışımda bir olay. Benim sadece size dışarıdan e, kabaca bir e, sunumum olacak. Arkadaşlar bir, iki, üç, altı. altı tane ağırlığımız yine aynı şekilde e, kırkar kilodan altı tane ağırlık koymuşlar. Bu niye? E, çamurluklarımız yine eksen çamurluk yaylı. Egzozumuz e, bizimkilerine mutaben yirmiden sonra aleykümselam merhaba. E, düz oldu. Ondan sonra ön lastik ebatları lastik e, lassa T R yetmiş yirmi dört jant koymuş. E, dubleks değil, şamyelli eski sistem tavsiye etmem. Alırken dubleks alın. Toprağa sarılması daha muhteşem. Arkadaşlar Poliomaster yazısı koymuş buraya. Depo yine aynı yerde. E, iki basamak aynı. E, dışarıda gördüğüm aynıya ek, e, eksen ayna gelmiş. Daha geniş açıda görmeniz için. Çamurluk etrafına şöyle bir plastik koymuşlar yalandan. Yalandan. Arkalar lassa e, on altı dokuz otuz jant. Ağırlıklar arkadaşlar kırk beş kilograma düşürülmüş. Bunlar döküm değil, demir, içi kum dolu. Bunlar e, şeyiniz olsun. Bizim traktörlerimizde e, on yedi üzerinden baz alarak konuşacağım. Bizim traktörlerimizde döküm ellişer kilo ağırlık var. Bunlar saç, içi e, kum olarak sunuldu. Bilginiz olsun. beşer kilo hafif, iki tane ağırlık koymuş. Ondan sonrasında arkadaşlar şuraya bir e, şu aynı, lakin şuraya bir çarpma koymuş.
Arkalara birer tane kabin üzeri lamba koymuş. Döner lamba yine aynı şekilde. Plakalığımız aynı şekilde. Burada arkadaşlar burada e, değişim olarak şunu gördüm. Bunu gördüm değişim olarak. yetmiş beş olduğu için dört tane çıkış var. Pistonsuz kol var. E, normal mekanik. Manuel. E, bakıyoruz. Yine C E R sistemi e, C E R sistemi üzerine üretilmiş arkadaşlar. Traktör C E R sistemi. Ondan sonra lambası bu şekilde. Camı, kabini, her şey aynı. Biraz da şöyle gelmişti. Yine aynı şekilde iki tane de buraya ağırlık koymuş. otuz jant dedik. Yine buraya bir tane Blue Master. Ee, kompresör yine aynı yerde, hava tüpü. Ondan sonra hava çıkışı, torpidosu. Şu torpidolar beş para etmez New Holland'cılar. Fabrikaya sesleniyorum. Şunları değiştirin artık. Demir yapın da. Allah Allah. Aynı şekilde yaylı sistem. Turbo intercooler ee, var, mevcut. Tabi bunu açmak için şunu açmamız gerekiyor. Akümüz burada arkadaşlar. New Holland'ın aküsünü kullanmış gene. Ee, hava filtresi aynı. Radyatör suyu, interkol bilmem şunlar bunlar, klima motoru, motor, e, turbo, her şey aynı. Yine tabii ki C N H adında üretimi var. Aynı. Turbo Holset'in arkadaşlar aynı. Motor aynı, motor kapağı. Bütün her şey aynı. Yani burada size şu da eksikti, şu da e, gözüme çarpan şartel koymuş arkadaşlar. Aküyü kesici, devre kesici şartel koymuş. Bunu ben T D doksana ben de yapmayı düşünüyorum bunu. Bunu yapacağım. Çünkü kışın gayet güzel bir özellik. Şimdi kamerayı alayım arkadaşlar. Şöyle bir traktörün içine doğru bir geçek bakayım. Neymiş de ne değilmiş. <clears throat> Arkadaşlar e, özellik olarak bu gelmiş. Şöyle tekrardan açacağım. Selamlama gösterge, e, kilometresi vesaire, akü şarj, şunu bunu, saati bir nokta bir saatte daha bir saat çalışmış traktör. İşte far aydınlatmaları, hararet, e, mazot, bunlar gelmiş arkadaşlar. Koltuktan kalktığın zaman kendi otomatik istop etme bilmem şunu bunu buraya gelmiş. Far aydınlatmalar, kornası vesaire aynı yerde. Şatıl birazcık e, değişmiş gibi arkadaşlar. Şu şekilde. Şatıl biraz değişmiş gibi geldi bana. Şu kontağını kapatalım.
Ondan sonra çift çeker düğmesi gene aynı yerde. Diferansiyel aynı yerde. Dörtlü aynı yerde. Ee, güneşlik aynı yerde. Petekler aynı gene. Ondan sonrasında şöyle bakalım, teyp bir değişik bir teyp olmuş. Kliması aynı şekil, soğuk sıcak aynı şekil. Kabin lambaları aynı şekil. Şurada değişiklik olarak şu el tutacağı biraz değişmiş bizimkilerine göre. Neyse sen de dur öyle. Ondan sonra e, en çok değişenlerden bir tanesi debriyaj, fren. E, hem kulaklar değişmiş hem özellik olarak değişmiş. Çok çok yumuşatılmış arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Vitesler gerçek baya baya değişmiş vitesler. Çok aşırı derecede yumuşaklık var. Ee, şu da aynı şekilde değişmiş. El gazı, e, indir kaldırlar baya yumuşak. Baya baya yumuşak. Liftomatik baya e, değişim olmamış liftomatikte. Aynı liftomatik. Ondan sonra arkadaşlarım hostes koltuğumuz gene aynı. El fren aynı. Şu kuyruk mili zamazingosu değişmiş. Ee, arkaya bu neymiş lan? Oğlum koltuğa hava girmişler diyeydin. Vallahi koltuğa bir şeyler olmuş. Bir şeyler mi yapmışlar? Ne? Elektrik elektrik. Ee, beş yüz kırk yedi yüz elli bilmem şu bu olayı bizde arkadaydı. Bunda ekonomik e, şey getirmişler. beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi buraya koymuşlar. Ee, başka başka direksiyon ayarımız gene aynı yerde. Direksiyonda bir oynama yapılmış sanki arkadaşlar bizim direksiyonlara göre. Kontak aynı yerde. Yani kızdırması şunu bunu orada. Alt lambalar yakın. Ben e, çok çok aşırı derecede bir özellik görmedim arkadaşlar. Yani çok böyle çok çok şu değişti bu değişti olarak bir şey görmüyorum traktörde. O koltuğun arkasına giren kabloyu da ayıkmış değilim. Vitesler vitesler baya baya yumuşatılmış. Yani bu tarzda bir e, yenilikler gelmiş. Çok aşırı derecede bir yenilik gelmemiş arkadaşlar. Ama gene de e, tabii ki güzel. Bizim buraların vazgeçilmesi e, iki yüz kırk elli beşler elli beşler. Fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Fiyat sormadım. E, alınmayan malzemenin fiyatı kolay kolay sorulmaz. Yine aynı yetmiş beş. Şu lassayı takmasa iyi. Şu da e, T T elli eski kasa.
Bir de buna bakayım. Gösterge selamlama. İşte ıvır zıvır şu bu. üç beş tane yenilik koymuş arkadaşlar. Yenilik koydum. Olmuş isimleri. Ama şu debriyaj olayı, şu fren olayı gayet çok çok rahat. Koltuklar zaten rahat. Ekstra olarak şu gelmiş zannedersem. Bizde e, bu tarafta var da bu tarafta yoktu. Bu gelmiş. Şu teypler değişmiş. Vallahi ben başka değişim göremedim arkadaşlar.
Hacı amca sen Fatih abi o zaman.
Bakalım şöyle. Zaten şunu koydular. on yedide kalktı. yirmide tekrar konuldu. Arkadaşlar çeki aynı. Sabit çeki aynı. Kuyruk mili aynı. Kollar aynı. Uzatmalı kol bunlar. Bildiğiniz üzere uzatmalı. Şuradan kilidinden uzatmalı. Elimi de yağ ettim. Değişim bunlar arkadaşlar. Ee, başka anlatacağım hiçbir şey yok ki. Bildiğiniz T D yetmiş beş işte. Durumu, düzeni bu şekilde. Ee, hepinizin işi gücü rast gelsin. Destek için kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, aynı zamanda TikTok hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Levent Özel altmış altı. Ee, takiplerinizi beklerim arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Ee, dediğim gibi Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesinden, e, New Holland Bayi'den seslenmekteyim. Allah'a emanet.